İspanya tarihinde hiçbir yabancı oyuncu %86 halk desteği almamıştı. Ama Arda Güler'in İspanyol taraftarlar arasında yarattığı bu aşk sadece bir anket sonucu değil, Real Madrid'in transfer politikasını bile değiştirebilecek bir halk devriminin başlangıcıydı. Bu tür videoların devamını görmek için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve Arda Güler Hikayeleri kanalımıza abone olmayı unutma. Çünkü bu %86'lık desteğin asıl gücü daha sonra ortaya çıkıyor. Bu tarihi anket sonuçlarını anlatmadan önce size bu desteğin nasıl oluştuğunu söylemeliyim. Çünkü AS gazetesi bu anketi yaparken böyle çarpıcı bir sonuç beklemiyordu. Henüz kimse bilmiyordu ki bu %86'lık destek Real Madrid yönetimini çok önemli kararlar almaya zorlayacaktı. Ama asıl büyük sürpriz daha sonra geliyor. Çünkü bu sevgi sadece Madrid'de değil, tüm İspanya'da yayılan bir Arda Güler çılgınlığının başlangıcıydı. AS gazetesi spor editörü Carlos Hernandez masasında oturuyordu. Real Madrid'in son performansları hakkında bir anket hazırlıyordu. İlerleride göreceğiniz gibi o gün hazırlayacağı sorular İspanya futbol tarihinin en şaşırtıcı sonuçlarını verecekti. Bu sezon hangi oyuncular ilk 11'de olmalı sorusunu hazırladı. Normal bir anket olacağını düşünüyordu. Henüz bilmiyordu ki Arda Güler'in adı çıktığında her şey değişecekti. Arda Güler'i de seçeneklere ekleyelim, dedi Carlos. Genç, yetenekli, belki %30-40 destek alır. Ve işte o tahmin tam tersine çıkacaktı. AS gazetesi anketi sosyal medyada yayınladı. İlk saatte 5000 oy geldi. İkinci saatte 15.000 oy. Üçüncü saatte 25.000 oy. İlerleride anlayacağınız gibi bu hızlı katılım sadece başlangıçtı. Carlos ilk sonuçları kontrol etti ve şaşırdı. Arda Güler. %82 Bellingham, %78 Vinicius, %76. Henüz fark etmiyordu ki Arda'nın oranı sürekli artıyordu. Bu normal değil, diye mırıldandı Carlos. Ama asıl şok 24 saat sonra gelecekti. Ertesi gün Carlos anketi kapatma zamanı gelmişti. Toplam oy sayısı 127 bin, katılım oranı. Rekor ilerleride göreceğiniz gibi bu sayı AS gazetesi tarihinin en yüksek anket katılımıydı. Sonuçlara baktığında gözlerine inanamadı. Arda Güler %86, Vinicius Junior %79, Bellingham %77. Bu sonuç İspanya futbol tarihinde görülmemiş bir şeydi.
Bir yabancı oyuncu nasıl bu kadar destek alabilir diye sordu kendine. Ve işte o an çok daha büyük bir gerçeği fark etti. Carlos arşivleri karıştırdı. İspanya'da yabancı oyuncuların destek oranlarını araştırdı. İlerleride anlayacağınız gibi bulacağı veriler çok şaşırtıcıydı. Ronaldo 2009-918. En yüksek %78 Messi Barcelona'ya karşı. %65 Benzema. En yüksek %72 Modric. En yüksek %74. Henüz kimse bilmiyordu ki Arda bu rakamları geride bırakacaktı. 86 yüzde, dedi Carlos. Bu imkansız. Ama sayılar yalan söylemiyordu. Kontrol etti. Sahte hesap yok. Bot yok. Gerçek taraftarlar. Ve işte o an tarihi bir karar verdi. Carlos editör şefiyle acil toplantı yaptı. Bu sonucu manşet yapmalıyız dedi. Emin misin? Çok büyük iddia. İlerleride göreceğiniz gibi bu manşet İspanya medya tarihine geçecekti. İspanyollar Arda Güler'e aşık. Rakamlar ortada. Tamam, hazırla. Henüz bilmiyorlardı ki bu manşet Real Madrid yönetimini şaşırtacaktı. Ama asıl büyük etki sabah olmadan başlayacaktı. Manşet Twitter'a düştüğünde patlama oldu. İlk saatte 50 bin retweet, 200 bin beğeni, 25 bin yorum, ilerleride göreceğiniz gibi bu sayılar çok daha büyüyecekti. Yorumlar çok net aşk belirtisiydi. Arda bizim geleceğimiz. O çocuk Real Madrid'in kalbi. İspanya'nın yeni sevgilisi Arda. Henüz kimse bilmiyordu ki bu aşk başka kulüpleri de etkileyecekti. Ve işte o etki 3 saat sonra görülecekti. Barcelona yönetimi bu manşeti görünce panik yaptı. Laporta acil toplantı çağırdı. Bu çocuğu nasıl Real Madrid'e kaptırdık? İlerleride anlayacağınız gibi bu pişmanlık çok pahalıya patlamıştı. Atletico Madrid de endişeliydi. Madrilleri fethetti. Bizim taraftarlarımız bile onu seviyor. Henüz bilmiyorlardı ki Arda'nın sevgisi sadece Madrid'le sınırlı değildi. Ama asıl büyük kanıt Sevilla'dan gelecekti. Sevilla taraftarları kendi forumlarında Arda'yı konuşuyordu. Real Madrid oyuncusu ama çok seviyoruz. Bu çocukta farklı bir şey var. İspanya futboluna değer katıyor. Bu destek çok büyük şoktu. Çünkü Sevilla, Real Madrid'in geleneksel rakibiydi. İlerleride göreceğiniz gibi bu tür rakip taraftar desteği çok nadir görülen bir olaydı. Valencia taraftarları bile Arda harika çocuk, Real Madrid'de olmasa keşke bizde olsaydı. Ve işte bu sevgi Real Madrid yönetimine ulaştığında Florentino Perez bu anketi görünce şaşırdı.
%86 bir 20 yaşındaki çocuk için bu sonuçlar doğru mu? Evet başkan. Kontrol ettirdik. Sahte oy yok. İlerleride anlayacağınız gibi bu sonuç Real Madrid'in transfer stratejisini değiştirecekti. O zaman bu çocuğu satmak söz konusu bile değil. Henüz bilmiyordu ki başka kulüpler çok daha agresif teklifler yapacaktı. Ama asıl büyük karar şimdi verilecekti. Florentino Perez yönetim kurulunu topladı. Arda Güler artık satılamaz listesinde. Neden? Çünkü İspanyol halkı onu benimsenmiş. Bu bir siyasi güç. İlerleride göreceğiniz gibi bu karar transfer piyasasını alt üst edecekti. Ne kadar teklif gelirse gelsin cevabımız hayır. 200 milyon euro da gelse mi? 300 milyon euro da gelse. Bu karar kulüp tarihinde çok nadir alınan kararlardan biriydi. Ve işte bu karar PSG'yi çıldırtacaktı. Luis Campos bu haberi alınca çıldırdı. Nasıl satılmaz? Her oyuncu satılık. Ama İspanyol halkı onu benimsenmiş. İlerleride anlayacağınız gibi bu gerçek PSG'nin tüm planlarını alt üst etti. 350 milyon euro teklifini hazırlayın. Başkan dinlemezler. O zaman başka plan yapacağız. Henüz bilmiyordu ki o plan da işe yaramayacaktı. Ama asıl büyük hamle Manchester City'den gelecekti. Pep Guardiola bu anketi çok detaylı inceledi. Bu çocuk sadece yetenekli değil, halk tarafından sevilmiş. City yönetimine önerdi, Arda Güler'i almaya çalışmalıyız. İlerleride göreceğiniz gibi City'nin teklifi rekor olacaktı. 400 milyon euro bonuslar. Bu teklif transfer tarihinin en büyük rakamıydı. Real Madrid'e resmen gönderildi. Henüz bilmiyorlardı ki cevap 24 saatte gelecekti. Ve o cevap herkesi şaşırtacaktı. Florentino Perez City'ye cevabı kısa tuttu. Arda Güler satılık değildir. Fiyatı yoktur. Bu cevap transfer dünyasında büyük şok yarattı. Çünkü 400 milyon euro her oyuncu için cazip teklifti. Ama Real Madrid farklı düşünüyordu. İlerleride anlayacağınız gibi bu karar kulübün geleceğini şekillendirecekti. Sky Sports, Real Madrid tarihi Red, BBC. Priceless Player Arda Güler. Ve işte bu red diğer kulüplere mesaj oldu. Arda bu anket sonuçlarını öğrendiğinde çok etkilenmiş. İspanyollar beni bu kadar seviyor mu? Xabi Alonso ona yaklaştı. Sen sadece futbolcu değilsin artık. Sen bir fenomensin. İlerleride göreceğiniz gibi bu sevgi Arda'nın motivasyonunu ikiye katladı. Bu sevgiyi sahada karşılamalıyım.
Zaten karşılıyorsun. Bu yüzden seni seviyorlar. Henüz bilmiyordu ki bu motivasyon çok daha büyük performanslara yol açacaktı. Ve o performans hemen gelecek maçta görülecekti. Anketin yayınlanmasından 3 gün sonra Real Madrid maçı vardı. Arda o maçta 2 gol bir asist, %96 pas isabeti, ilerleri de bu performans efsane olarak anılacaktı. Çünkü İspanyol taraftarların sevgisine sahada cevap vermişti. Tribünden "Arda, Arda" sesleri yükseliyordu. Maç sonunda pankart açıldı. İspanya'nın sevgilisi. Bu pankart AS gazetesinin manşeti oldu. İspanyol medyası Arda'nın performansını konuşuyordu. Marca, Arda İspanya'yı büyüledi. AS. Sevgiye sahada cevap. Sport, Katalanlar bile onu seviyor. Bu manşetler sadece İspanya'da değil, dünyada yankı uyandırdı. CNN, Spanish Love Affair with Turkish Star. BBC, Arda Güler, Spain's New Darling. Henüz kimse bilmiyordu ki bu sevgi çok daha büyük sonuçlar yaratacaktı. Türkiye bu sevgiyi büyük gururla karşıladı. TRT Spor özel program yaptı. İspanya Arda'ya aşık. Fatih Terim röportaj verdi. Bu çocuk sadece yetenekli değil, sevgi dolu. İlerleri de göreceğiniz gibi bu gururun çok daha büyük etkileri olacaktı. Halk arasında İspanya'nın sevgilisi lakabı yayıldı. Sosyal medyada İspanya Arda'ya aşık hashtag'i trend oldu. Ve bu trend Avrupa'ya da yayıldı. Avrupa medyası da bu sevgiyi fark etti. L'Equipe, L'amour Espagnol pour Arda. Gazzetta, Spagna innamorata di Arda. Bild, Spaniens Neue Liebe, Arda. Bu ilgi sadece medyayla sınırlı kalmadı. UEFA bile Arda'yı özel videoda tanıttı. Europe's Rising Star, ilerleri de anlayacağınız gibi bu tanıtım Ballon d'Or yolunda önemli adım olacaktı. France Football dergisi şoke eden açıklama yaptı. Arda Güler 2027 Ballon d'Or'un favorisi olabilir. Bu açıklama %86. sevgiyle birleşince çok güçlü mesaj verdi. Çünkü hem halk desteği hem de medya desteği vardı. İspanyol taraftarlar Twitter'da kampanya başlattı. Arda for Ballon d'Or. Henüz kimse bilmiyordu ki bu kampanya çok daha büyük boyutlara ulaşacaktı. %86 İspanyol destek sadece bir anket sonucuydu. Ama bu destek Real Madrid'i değiştirdi. Bu sevgi transfer piyasasını sarstı. Bu aşk Arda'yı motive etti. Ama asıl büyük hikaye şimdi başlıyor. Çünkü bu sevgi çok daha büyük sonuçlar yaratacak.
Bu sevgi sayesinde Arda nasıl Şampiyonlar Ligi finalinde oynayacak? İspanyol taraftarların desteği onu Ballon d'Or'a taşıyabilecek mi? Ve Barcelona neden bu sevgiyi kıskanıyor? En önemlisi, bu %86. destek Real Madrid'i hangi büyük karara zorluyor? Tüm bu soruların cevapları gelecek videoda açıklanacak. Sen de bu tarihi sevgi hikayesinin takipçisi olmak istiyorsan videoyu beğen, yorumlarında düşüncelerini paylaş ve kanala abone ol. Çünkü İspanya'nın Arda aşkı daha yeni başlıyor.